Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kıymetli seyirciler, Rabbimize hamd ediyor. Kalbimizin derinliklerden gelen sevgiyle, muhabbetle yüklü selamlarımızı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya arz ediyoruz. Salatu selamlarımızı sevgili Peygamberimizin mübarek ehli beytine ve bizim önümüzü aydınlatan, bizleri Peygamber Efendimizle tanıştıran, bizleri Kur'an'ı anlama noktasında kolaylaştıran Peygamber Efendimizin sevgili dostları ashab-ı kiramına salatu selam ediyoruz. O sahabe-i kiram ki Peygamber Efendimizin etrafında Medine'de ilim öğrendiler. Birlikte aynı toprakları paylaştılar. Aynı duyguları yaşadılar. Sadece Medine'de değil, Mekke'de de. Ve Peygamber Efendimizin gittiği başka yerlerde de Peygamber Efendimizin yanında oldular ve onun her adımını izleyerek bizlere aktardılar. Rabbim onların cümlesinden razı olsun. Ve hassaten bizlere Peygamber Efendimizle ilgili en fazla hadisi nakleden Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Cenab-ı Mevla razı olsun ve bizleri onun şefaatinden mahrum bırakmasın. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den bizlere bir raiha taşıyor. Bir raihayı bizlere sunuyor, bizlerle paylaşıyor. Biz de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Diyor ki Peygamber Efendimiz, min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani. Bu özlü ve veciz sözler bizim hayatımızı aydınlatacak, bizi doğru yola yönlendirecek ve bizleri cennette Rabbimizle buluşturacak Çok derin anlam ifade eden mübarek sözlerdir. Peygamber Efendimiz diyor ki, kişinin malayani şeyleri terk etmesi onun Müslümanlığının güzelliğindendir. Yani insanın malayani olan, hiçbir anlamı olmayan boş şeyleri bırakması, anlamsız şeylerle uğraşmaması, faydasız şeylerle uğraşmaması onun güzel bir Müslüman olduğuna işaret etmektedir. Bu çok önemli bir söz. Malayani, Türkçemize de bu şekilde geçmiş. Malayani şeyler deriz. Bu aslında ma, la, yani üç tane farklı bölümden oluşan bir mürekkep bir kelimedir. O şey ki bir anlam ifade etmiyor. Anlamsız, boş, hiçbir şey ifade etmeyen şey. Bu söz olabilir, davranış olabilir. Bizler eğer boş şeylerle uğraşmaktan kendimizi alıkoyarsak hayatımızı dolu dolu geçireceğiz. Ama boş şeylerle uğraşmaya devam edersek sonunda bir bakacağız ki doldurmuş olduğumuz küpün içerisinde hiçbir şey yok. Boş. Eğer boş şeylerle uğraşırsak boş kalacağız. Boş şeylerle uğraşıp boş kaldığımızda da bizim Allah korusun gideceğimiz yer cehennemdir. Ama dolu dolu hayatımızı yaşar, anlamlı sözler söyler, anlamlı davranışlar sergilersek, faydalı işler yaparsak küfemiz veya küpümüz dolu olacak. Altınlarla dolu olacak. Değerli şeylerle dolu olacak ve Rabbimiz bizi bunlarla cennetine koyacak. Bu sözlere son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Ve her gün, her gün birkaç dakikamızı ayırıp Ya Rabbi, ben senin kulunum. Bir muhasebemi yapacağım ve sana kulluğumu arz edeceğim deyip bir kulluğumuzu muhasebesini yapmalıyız. Bugün yaptığım şeylerin ne kadarı anlamlı, değerli, ne kadarı da boş. Bunun hesabını yapmamız gerekiyor. Bu son derece önemli bir husus. Hele hele günümüzde sosyal medyanın bizim hayatımızı işgal ettiği, internetin, nereden bileyim televizyonların ve bir sürü kuru gürültülerin hayatımızı işgal ettiği bir dönemde son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Söylediğimiz şeyin bir değeri var mı, bir anlamı var mı, yok mu?
Değeri yoksa boş demektir. Anlamsız demektir. Ve yaptığımız şeyin bir değeri yoksa, söylediğimiz şeyin değeri yoksa bizim Müslümanlığımızın da Allah katında bir değeri yok demektir. Rabbim bizlere malayani şeyleri terk etmeyi, faydası olmayan şeylerle uğraşmamayı bizlere nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Mevla cümlemize hayatımızı dolu dolu geçirmeyi nasip eylesin.